İl Başkan Yardımcımız Sayın Tolga İPEKEL. Evet, böylesine güzel bir organizasyona öncülük eden değerli Başkan Yardımcımıza sözü veriyoruz.
Önce Genel Başkanım Sayın Mustafa Sarıgül, Genel Başkan Yardımcılarımız, İl Başkanım, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz hoş geldiniz. Ben bu Adil Yaşam Derneği'nin içine girmeden önce biz bu sorunları bilmiyorduk. Hiçbirimizin haberi yoktu. İnsanların o kadar çok problemleri var ki bu problemleri içine girerek, içinde olarak, onlarla aynı duyguyu yaşayarak bu mücadelenin buraya kadar geldiği için ben bir kez daha sizlerin huzurunda Sayın Genel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ve bu mücadeleyi hiçbir zaman siyasi değil, tamamen vicdani olarak başta bana destek olan, önce olan bu sorunları birebir oturarak konuşarak istişare ettiğimiz Muhammed Haluk Çavuşoğlu ve Aylin Balcı anneme çok ama çok teşekkür ediyorum. Onlar beni kabul ettiler. Bir aile olarak, bir onların evladı olarak beni içine aldılar bu kuruluşun. Affet Türkiye'mi Sayın Genel Başkanımıza arz ettik, ikna ettik, anlattık ve de onlar da tüm mahkum ailelerinin sesi olmak için bize kulak verdi ve şu an buradaki herkese, herkesin kahraman olduğunu söylüyorum ve buradaki biz değiliz aslında, kahraman sizsiniz. Buradan bir kez daha bağırarak söylüyorum. Affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm.
İstanbul İl Başkan Yardımcımız Sayın Tolga İpekel'e çok teşekkür ediyoruz.